Merhaba. Bugün hepimizi ilgilendiren bir konuyla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Biliyoruz ki biz bazı şeyleri isteriz hayatımızda. Para isteriz, aşk isteriz, kariyer isteriz ve neden olmadığını da bilemeyiz. Çünkü aslında bunu dilimizle isterken, ne bileyim hani evlenmek istiyorum, şöyle bir eşim olsun istiyorum ya da şöyle bir işim olsun diyorum. Ama nedense bir türlü o istediğim e, olmuyor ve alanıma bir türlü girmiyor. Bunun nedeni hep konuştuğumuz gibi bilinçaltım dediğim enerji sistemimin aslında onu istemiyor olması. O kendi hükmünü yerine getiriyor. Diyelim ki gerçekten hayatımda e, beraber olmak istediğim, düzgün bir ilişki olsun dediğim bir kişi istiyorum. Ama arka plan diyor ki erkeklere güvenme, uzak dur, işte sana yalan söyler, aldatır, e, onlara güvenme diyor. Bunu, bunu neden söylüyor? Bu çok atalardan gelen bir kod olabilir. Çünkü e, kadın çok eskilerden beri ezildi, bir şekilde güçlü olmak zorunda kaldı. Dışarı çıkma dendi e, ya da belki şiddet gördü, taciz edildi. Bütün bu kodları taşıyarak doğdum. Ailemde de böyle bir baskı gördüysem özellikle erkeğe karşı arka planda bir güvensizlik gelişmiş olabilir. Bu da ben ne kadar gerçekten birlikte olmak istesem de o titreşim enerji alanında böyle birinin dünyama girmesine engel olabilir. Bu çalışma, bu güveni yeniden sağlama, böyle bir insanı dünyama getirebilme, böyle bir ilişkiyi kurmaya hazır hissedebilme ile ilgili. Biliyorsunuz ki modern enerji teknikleri aslında enerji E F T ya da modern enerji tapping adı altında yaptığımız çalışmalar. Bir enerji skalamız var. Eksi ondan artı ona kadar. Öncelikle e, enerjimi yükseltmeliyim ki bu konuya girebileyim. Ama biraz da böyle konu ile ilgili bir tappingle başlayabilirim. Şöyle gözlerimi kapatıyorum. Sizden de e, bu kalp duruşunda durmanızı rica edeceğim. Aktif elim kalbimin üzerinde, diğer elim de onun üzerinde. Şöyle kendime odaklanıyorum. Enerjimi yükseltip o çalışmaya başlayacağım. Bakıyorum enerjim kaçta? Şu an benim enerjim altıda. Siz de bir bakın skaladan. Neye ihtiyacım var? Değerli hissetmeye ihtiyacım var. Kadın olarak değerli hissetmeye. Bu o kadar temel ki ben kendimi kadın olarak değerli hissedersem değer göreceğim insanları dünyama getiririm. Değer göreceğim ilişkiler yaratırım ve o oranda da bu değerliliği hissederim. Ve bu benim enerjimde ne kadar varsa enerji alanımda değerlilik, o kadar da kendimi iyi hissedeceğim. Evet, başlıyorum. Değerli hissediyorum ya da kadın olarak değerliyim.
Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Değerli hissetmek istiyorum. Değer görmek istiyorum. Çünkü değerliyim. Varoluşumla değerliyim. Ben bir kadınım varoluşumla ve kadın olarak varoluşumla değerliyim. Varoluşumla değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak değerliyim. Kadın olarak varım. Kadın olarak varım ve değerliyim. Kadın olarak varım. Kadın olarak varım ve güvendeyim. Kadın olarak varım, güvendeyim ve değerliyim. Kadın olarak varım. Kadın olarak saygı görürüm. Kadın olarak saygı görürüm çünkü değerliyim. Kadın olarak saygı görürüm çünkü akıllıyım. Kadın olarak saygı görürüm çünkü akıllıyım ve değerliyim. Akıllıyım ve değerliyim. Akıllıyım ve değerliyim. Akıllıyım ve değerliyim. Şimdi enerjim yükselmeye başladı. Çünkü bunlar çok güçlü enerjiler, yükselten enerjiler. Kadın olarak değerliyim, değer görürüm, saygı görürüm. Kadın olarak varlığım değerli. Bu toplumda, çevremde kadın olarak varlığım değerli. Değeri hak ediyorum. Saygıyı hak ediyorum. Değer görmeyi, saygı görmeyi, var olmayı hak ediyorum. Var olmayı hak ediyorum. Var olmayı hak ediyorum. Var olmayı hak ediyorum. Var olmayı hak ediyorum ve değerliyim. Var olmayı hak ediyorum ve değerliyim. Var olmayı hak ediyorum ve çok değerliyim. Var olmayı hak ediyorum ve çok değerliyim. Bu bana çok iyi geldi. Bunu da uzatabilirsiniz, devam ettirebilirsiniz. Ve şimdi, peki ben hayatıma yeni biri almakla ilgili acaba kaç puandayım? Şimdi bakayım. Size bir bakın enerjiye, skalada o konuda kaç puandasınız? Ve ben bunu nasıl yükseltebilirim? Hayatıma yeni birini almakla ilgili düşünüyorum. Evet, neye ihtiyacım var? O yeni biriyle ilgili neye ihtiyacım var? Güveniyor muyum? Acaba bunu bir sorgulayın. Yeni biri olursa hayatımda ne hissederim?
Yaklaştırırsam yakınıma, alanıma alırsam nasıl hissederim? Başlayın. Hatta onu enerji olarak hissetmeye çalışın. Yeni biri uzak mıdır size? Ne kadar uzaklıktadır? Bir kilometre mi uzaklıkta? beş yüz metre mi? elli metre mi? Bir konumlandırın onu enerji olarak. Düşünün. O yeni biri size şu an ne kadar uzaklıkta? Çok mu uzak? Olamaz diyeceğiniz kadar mı uzak? Yoksa yakın mı? Yani biraz mı tereddütleriniz var? Böyle bir düşünün. Ve bakın bakalım güveniyor musunuz ve hazır mısınız? Ve ne diyebilirim? Güveniyorum. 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 Bir erkeğe güveniyorum. Erkeğe güveniyorum. Erkek kelimesi sizde ne hissettiriyor bir bakın. Erkeğe güveniyorum. Güveniyor musunuz? Siz geriliyor musunuz bunu söylediğimde? Bir erkeğe güvenebilirim. Erkeğe güvenebilirim. Güvende hissedebilirim. Güveniyorum. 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 Beni seveceğine güveniyorum ve inanıyorum. Bana değer vereceğine inanıyorum. İyi kalpli olacağına inanıyorum. İyi kalpli olabileceğine inanıyorum. İyi kalpli olacağına inanıyorum. İyi kalpli olacağına inanıyorum. Dürüst olacağına inanıyorum. Mesela erkekler güvenilmez. O kadar yaygın bir inanç ki. Dürüst olabileceğine güveniyorum. Dürüst erkekler olabileceğine inanıyorum. Dürüst olabileceğine inanıyorum. Dürüst olacağına inanıyorum. Dürüst olabileceğine inanıyorum. Güvenilir olacağına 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 inanıyorum. Beni seveceğine inanıyorum. Hep beni seveceğine inanıyorum. Mesela erkekler terk eder inanışı var. Babası çocukken terk etmiş mesela, bilinçaltında erkek gelse de gider gibi bir inanç oluyor. O zaman almıyor ya da gidecek erkekleri getiriyor dünyasına. Hep benimle olacağına inanıyorum. Güvenebileceğime ve hep benimle olacağına inanıyorum. Güvenebileceğime ve hep benimle olacağına inanıyorum. Güvenebileceğime, hep benimle olacağına inanıyorum. Güvenebileceğime ve hep benimle olacağına inanıyorum.
Güvenebileceğime, hep benimle olacağına inanıyorum. Beni seveceğine inanıyorum. Beni seveceğine inanıyorum. Değer vereceğine inanıyorum. Değer vereceğine inanıyorum. Bana değer vereceğine inanıyorum. Çünkü değerliyim. Kadın olarak değerliyim ve değer vereceğine inanıyorum. Değerli olduğuma ve bana değer vereceğine inanıyorum. Değerli olduğuma ve bana değer vereceğine inanıyorum. Değerli olduğuma ve bana değer vereceğine inanıyorum. Gelmesine izin veriyorum. Ona güveniyorum. Gelmesine izin veriyorum. Gelmesine izin veriyorum. Güvendeyim. Gelmesine izin veriyorum. Güvendeyim. Ona güvenebilirim. Beni koruyacağına, beni seveceğine, bana değer vereceğine, kıymetli olacağıma onunlayken inanıyorum. Gelmesine izin veriyorum. Gelmesine izin veriyorum. Gelmesine izin veriyorum. Ona güveniyorum. Ona güveniyorum. Ona güveniyorum. Ona güveniyorum ve izin veriyorum. Seveceğine, değer vereceğine inanıyorum. Seveceğine, değer vereceğine inanıyorum. Beni seveceğine, değer vereceğine inanıyorum. Beni seveceğine, değer vereceğine inanıyorum. Güvende olacağıma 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 inanıyorum. Güvende olacağıma, beni seveceğine inanıyorum. Güvendeyim. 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 Güvendeyim ve inanıyorum. İzin veriyorum. Gelmesine izin veriyorum. Gelmesine izin veriyorum. Çünkü ben değerliyim. Çünkü sevgiye layığım. Gelmesine izin veriyorum. Değerliyim, sevilmeye layığım ve gelmesine izin veriyorum. Güvendeyim, sevilmeye layığım, gelmesine izin veriyorum. Güvendeyim, sevilmeye layığım ve gelmesine izin veriyorum. Güvendeyim, sevilmeye layığım ve gelmesine izin veriyorum. Sevmeye karar veriyorum. Sevmeye izin veriyorum. Sevmeye izin veriyorum. Kendimin sevmesine de izin veriyorum. Kendimin sevmesine de izin veriyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Kendimin sevmesine de izin veriyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi kabul ediyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi kabul ediyorum. Sevmeye ve sevilmeye kendimi açıyorum. Güvenli. Sevmek ve sevilmek güvenli. Sevmek ve sevilmek güvenli. Sevmek ve sevilmek güvenli. Sevgiye güveniyorum. Kendimi açıyorum. Kabul ediyorum. Sevgiyi kabul ediyorum.
Sevgiyi kabul ediyorum. Güçlü olmak zorunda değilim. Kadınların çoğu güvensizlikleri yüzünden güçlü olma kararı aldılar. Annelerimiz, anneannelerimiz güçlü olma kararı aldı ve gerçek sevgiye, gerçek bağlanmaya kendilerini kapattı. Güçlü olmayı bırakıyorum. Güçlü olmayı bırakıyorum ve kendimi sevgiye açıyorum. Çünkü güveniyorum. Sevgiye güveniyorum. Sevgiye güveniyorum. Sevgiye güveniyorum. Sevmeye ve sevilmeye güveniyorum ve kabul ediyorum. Sevmeyi, sevilmeyi kabul ediyorum. Sevgiyle güvendeyim. Sevgiyle güvendeyim. Sevgiyle güvendeyim. Kabul ediyorum. Onu kabul ediyorum. Onu dünyama kabul ediyorum. Sevgiyi dünyama kabul ediyorum ve inanıyorum. Bunun devamlılığına, kalıcılığına inanıyorum. Devamlılığına ve kalıcılığına inanıyorum. Sevgiyle güvendeyim ve kalıcı olacağına inanıyorum. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum ve güvendeyim. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum ve güvendeyim. Kendimi bu sevgiye bırakıyorum ve güvendeyim. Şimdi bunları yaptıktan sonra o hani enerji olarak görün demiştim. Ne kadar yakınızda bir bakın. Şimdi burada hayatında birisi olmayanlar dışında mesela evli olabilirsiniz. Gerçekten bir erkek arkadaşınız olabilir. Çok yan yana olabilirsiniz ama enerji olarak aslında uzaksınızdır. Yani onu siz aslında gerçek anlamda alanınıza almamışsınızdır. O yüzden e, ona da dikkat etmenizi istiyorum. Gerçekten varsa da hayatınızda biri, enerji olarak size ne kadar yakın. Şimdi diyelim ki bu düşündüğümüz kişiyi gördük, yaklaştığını göreceksiniz. Onunla tam bütünleşene kadar, yani bir olana kadar, bu artı on diyoruz. Bir olana kadar buna devam etmenizi istiyorum. Çünkü ilişkiler, yani kadın erkek ilişkilerinde koşulsuz sevgi, bağlılık yakalandığında bir olma hissi yaşanmalıdır. O birlikte akmak, muhabbet, birbirine güvenmek, kendini birbirine bırakmak, yan yanayken özgürce, acabasız kendin olabilmek ve ben nasıl olursam olayım, yanımdaki beni sever, değer verir ve onunla ne olursa olsun güvendeyim hissini yaşamalıyız. Bunu yaşamıyorsak da bunu yakalamalıyız. Beraber olduğumuzda veya bunu yaşayabileceğimizi dünyamıza alabilmeliyiz ki bu mümkün. Bu da karşı cins ile ilgili olan kodlarımızı artı ona getirdiğimizde inanın beyin bunu zaten otomatik olarak dünyanıza getirecek. Şimdi baktım ben ona ne kadar yakınım. Onunla ne kadar yakınım, ne kadar yakın olabilirim? Bir olmaya ihtiyacım var. Bir olmaya. En son noktada bunu yapın. Bir olmaya.
Bir olmaya, bir olmaya, koşulsuz, acabasız, tam güvenle kendimi bırakmak, birbirime kendimizi bırakmak ve bir olmak. Bir olmaya ihtiyacım var. Bir olmaya, inanın o kadar güçlü hissettirecek ki bunu yapın, artı onu zorlayın. O bir olma hissi sizi güçlendirecek. Bir olmaya, birlikte güçleneceksiniz bu hisle. Bir olmaya ihtiyacım var. Bir olmaya ihtiyacım var. Bir olmaya, hayatı bir yaşamaya, hayata bir bakmaya, hayatı bir deneyimlemeye ihtiyacım var. Bir olmaya ihtiyacım var. Evet, umarım e, katkısı olmuştur. Buna devam ederseniz istikrarlı bir biçimde e, çok büyük bir dönüşüm yaşayacağınıza inanıyorum. Geri bildirimlerinizi de bekliyorum. Teşekkür ederim.